Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla herkesi selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için T V sekiz kanalında yayınlanan başrolünü Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün canlandırdığı Yazgı dizisine özel kareleri paylaşacağız arkadaşlar. Birbirinden güzel kareleriyle her zaman beğeni toplayan oyuncularımızın bu fotoğrafları umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Sonda videomuzu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın ki ilk gelen yeniliklerden sizlerin haberi olsun ve yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi de ihmal etmeyin. Herkese iyi seyirler, hoşça kalın.